Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day.
Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir anda bir kalktım, canım patates salatası istedi, böyle yoğurtlu. Ee, evde ne malzeme varsa böyle bir patates salatası yapmaya çalışıyorum. Şimdi patateslerim haşlanıyor. Onları bekliyorum. Şurada hemen şöyle burada, burada mısırım var. Burada e, közlenmiş kırmızı biberim var. Şurada kornişon turşum var. Burada da yoğurt, mayonez ve hardal sosum var. Şöyle burada da böyle karamelize ettiğim soğan ve havucum var. Şöyle bunun içerisine patatesleri koyup üzerine malzemeleri koyacağım ve bitecek. Acaba dereotum var mı bir bak. Peki.
Gidiyorum ben hadi. Herkese selam. Şurada mayışıp kalmışım da. Hemen dedim bir güncelleme yapayım. Çünkü vlog çektiğimi bir ara unutmuşum. En son salata yapmıştım. Bir dakika arkadaşlar. En son salata yapmıştım hatırlıyorsanız. Salatamızı yedik, çayımızı, kahvemizi içtik. Neyse. Neyse işte herkes uyudu, ben ayaktayım. Uykum yok. Birazdan yatarım, saat on iki buçuk. Size böyle bir e, selam vermek istedim. Sizinle yarın artık inşallah görüşmek dileğiyle hepinizi öpüyorum. İyi geceler diliyorum. Bardağı koy. Üf, çok sıktım. Evet. Çık, çıkıyoruz şimdi. Bu o kadar güzel ki kreminin bir ruju. Bakın çok güzel nemlendiriyor. Evet, hazırım. Çıkıyoruz. Evet, şöyle giyindim arkadaşlar. Ee, dışarı çıkacağız. Bir tatlı yemeğe gideceğiz arkadaşlarımızla. Dedim ki sizi de yanımda götüreyim. Bütün gün kamerayı açmadım çünkü bütün gün yattım. <laughs> Yani şu aynamın tozluluğundan anlayabilirsiniz ki hiçbir şey yapmadığımı. Umurumda mı asla. Artık sizinle orada görüşürüz. Biz geldik canlar şöyle.
Abi niye bugün birden yapıyor Hep böyle uzatmıyorduk.
Kankam iç. Ver, ver bana bakayım onu.
Bakayım tadına.
Bak ben iç.
Hep bu benim saçlarımı beyazlatan şey parasızlık.
Evet.
Bu para beni saçlarımı beyazlatıyor.
Bak şimdi sana tatlı geliyor, tamam mı? Aha, yap bir kere. Ne oldu?
Hangisini içeceğiniz? Hangisi daha iyi? Şu çeşme suyu gibi bu ya.
Bence bu daha iyi.
Bak. Bak.
Daha iyi.
Şey değil mi? Pavlovic olan.
He. Ne?
Pavloviç'e gidiyor.
Brownie evet.
Pavloviç'e krem.
Ne diyor?
Krem. <laughs>
Pardon. Brownie mı bu?
İçmeyeceğim.
Brownie, brownie.
Pavloviç'e diyor.
Sen söyle adını bize.
Bromnitsa.
Yok.
Tamam. Bugün bu geliyor diyor ki bu brownie mı?
<laughs> Bromnitsa.
Brownie oğlum. Tamam, ben ne dedim?
Sen ta diyorsun.
Ta dedi.
Brownie dedim.
O da değil işte.
Ta değil işte.
Ne diyorsunuz ya?
Sen boş.
Brownie mi diyeceğiz?
Sen söyle. Hayır.
Brom... Eşim.
Sponsor.
Abla sen öyle diyorsun ama Turulia'nın
Sponsor orada.
Bizim bacı bilmiyorum belini kullanmayı. Evet, biz parka geldik. Biraz parka getirdik onları. Allah'tan bu park sakin. Normalde bizim her gün <laughs> geldiğimiz ve ağzına kadar dolu olan bir parktayız. Öyle yani canlar.
Aga. Hadi be.
Koş. Merdivenlere koş. Geliyor Miraç. Koş. Bak oradan tırmandı Miraç.
Ya Lotus Kuleli yak.
Herkese selam, günaydın, nasılsınız, iyi misiniz? Ben mikrofona böyle aldım. Hemen dedim ki bir vlog başlatayım. Çünkü mutfağa böyle bir derleme toplama aşamasındayım arkadaşlar. Çünkü mutfak çok dağınık. Dedim ki hemen bir vlog başlatmıştım zaten. Onun devamını getireyim. Şimdi Efe'yi duşa soktum. O orada böyle oyuncaklarıyla, arabalarıyla oynuyor. Onları böyle yıkıyor. Su doldurmuş kovasına ve onları yıkıyor. O orada oyalanırken ben de mutfağa böyle bir derleyeyim, toplayayım istedim. Ve dedim ki sizinle ee, yapayım. Market alışverişim oldu. O geldi. Onu da birlikte göstereyim. Şu aynayı falan da bir silelim sizinle. Günümüz başlamış olsun. Biz güne başlayalı bir bayağı oldu. Saat şu an bir, bir buçuk olabilir. Kahvaltımızı yaptık. Oturdum dizi izledim. İşte YouTube'dan birkaç bir şey izliyorum. Ee, onları izledim. Ve dedim ki birazcık işlerimi halledeyim. Şöyle yüzüme gözüme bir şeyler sürdüm. Bir allık sürdüm gerçi. Çok fazla bir şey sürmedim. Bir renk geldi. Evet, sabah şurada bir kahve içmiştim. Onu koyuyorum. Güzel bir kabak yemeği. O yüzden böyle bir iki kilo hatta bir kabak aldım. Yok, bir kilo sekiz yüz grammış. Kabak aldım işte. Buna da böyle elma aldım. Pinin böyle mutfak olanından çıkmış. Bunu görünce hemen almak istedim. Benimki greyfurt özlü. Hemen bakalım nasıl kokuyor. Yani güzel kokuyor. Anlamadım pek. Böyle aman aman bir şey değil ama aldım. Bu Lotus kokusuymuş. Bakalım. Hmm, çok güzel kokuyor. Bayıldım da niye bu kadar küçük? Böyle küçücük geldi. Ben daha büyüğünü sanki söylemiştim. Şimdi tuzunu aldım çamaşır makinesi için. Şöyle parlatıcım bitmişti. Bir parlatıcı aldım. Ve şöyle makine temizleyicisinden aldım. Cif aldım. Almadım. Ee, aldıklarım bu kadar. Eksiklerim bu kadardı yani.
Hemen bunları bir yerleştirelim sizinle. Bakın mutfak çok dağınık. <laughs> O yüzden hiç aldırış etmeyin arkadaşlar. Hemen bugün toparlayacağız. Şu elmayla kabağı buzdolabına koyayım. Şunları da kaldırayım. Şunu banyoya götürüyorum.
Bak ne diyeceğim sana. Araba yaptım sana, baktın mı?
Gördüm.
Ama bu renk çok güzel bence.
Ay Esra çok güzel.
Sence? Ne soktum bunu şey, arabanın içine otursun burada sıcakta.
Ayaklarını getirmiş yıkıyor orada. Atamadım ya. Bakın ne kadar parlıyor, görüyor musunuz? Süngerimi birazcık bu parlatıcıyı sıktım ve gerçekten yani az öncekinden eser yok arkadaşlar. Evet, mutfağımın böyle üstten işi bitti. İnanın o kadar sıcak ki bununla bir de bu kollarla, yani keşke bunu indirseydim. Bir bayılma ayılma geçirdim. Şurada bezim var bu banyoya. Biraz kirli. Geliyorum. Yani bir kola için böyle buz gibi. Gel. Tabii duştan çıkartabilirsek onu. Maalesef ki çıkartamıyoruz. <laughs> Bu üstümdekini sorur soracaksınız bence çünkü çok güzel. Bakın bu bir uzun kimono arkadaşlar. Bunu Temu'dan aldım. Geçen bir Temu siparişim geldi. Ben de vlogta değildim. O yüzden göstermedim. Bir de şu kılıfı almıştım. Bu bakın vakumlu bir kılıf. Her yere yapışıyor. O kadar güzel tutuyor ki.
Bu ikisini aldım. Öyle fazla bir şey almadım. Bunu da böyle bir üstüme geçireyim dedim kapı çalınca. Ve kaldı. Bence gayet evde de giyilebilir bir şey. Bayağı uzun böyle bikinilerle falan. Bence çok güzel olur. Neyse kolamı içeyim arkadaşlar. Birazcık dinleneyim. Sonra sizinle görüşürüz. Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ben böyle ciddi bir karın ağrısıyla uyandım malum. Ee, hemen böyle bir oje süreyim dedim bu sabah. Ayaklarıma da sürdüm. Uzun zamandır oje sürmüyordum. Böyle bir esti süreyim dedim. Niye sürmeyeyim? Ee, o yüzden hemen kendime bir kahve yaptım. Robotu çalıştırdım. Mutfağı böyle, banyoyu şöyle üstten bir topladım. Ee, hemen kendime bir kahve koydum. Dinleneyim. Bu videoyu da editleyeyim. Artık ne kadar çıktı ne kadar çıkmadı bilmiyorum. Ee, kanalımda videosuz kalmasın diye ne kadar çektiysem hemen atmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden kahvemi içtikten sonra hemen edite oturacağım. Bakalım, umarım güzel şeyler çekmişimdir.
Burada tatile çok az kaldı. Çok heyecanlıyım. Ee, uçak bileti henüz almadık. Hala nasıl uçağa bineceğim konusunda bir karar veremedim. Yasin de sana, hani bana bırakıyor. Sen nasıl rahat ediyorsan öyle gidelim dedi. O yüzden belki arabayla da gideriz, belki uçakla da gideriz. Bilmiyorum. Son dakika biz karar veririz. <laughs> Öyle bizim bir son dakikalarımız vardır. Ama arabayla da on iki saat. Ama daha rahat olacağımı düşünüyorum eşyalar konusunda da. Ee, ama böyle de uçakla da bir saat on dakika mı ne? Sabah bineceğiz, bir saat oradayız, sonra otele gideceğiz. Ve rahat rahat takılacağız. Böyle yol yorgunluğudur, güneş çarpmasıdır falan yaşamayacağız. Ama işte bu benim korkumla alakalı bir şey. Yoksa ben de tabii ki rahat gitmek isterim. Bilmiyorum yani, daha bunun kararını veremedik. Ee, hemen ona da bakacağım. Şöyle kahvemi yaptım. Dediğim gibi bilgisayarımı alıyorum hemen, Edi'de oturuyorum. Artık sizinle öpüyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.